F16 düştü. Pilot son anda paraşütünü açarak kurtuldu.
Düşmüş işte, parçaları bulduk Küçükkale'de.
Eğitim için havalandı, yaklaşık bir saat sonra düştü. F-16 savaş uçağının pilotu paraşütle atlayıp kurtuldu.
Buradan mı ineceksin aşağı? He, ne koy, koy bu yana.
Amasya Merzifon'daki 5. Ana Jet Üs Komutanlığı'ndan sabah saatlerinde havalanan F-16 savaş uçağıyla öğle saatlerinde bağlantı kesildi. Uçak Çorum'un Mecitözü ilçesi yakınlarında düştü. Uçağın pilotu Üsteğmen Ali Beke doğru son anda paraşütle atlayıp kurtuldu. Kaza haberi duyulur duyulmaz bölgeye çok sayıda asker sevk edildi. Yapılan arama çalışmaları sonucunda pilota kısa sürede ulaşıldı. Pilot Beke doğru ambulansla Merzifon Asker Hastanesi'ne kaldırıldı. Enkaza ulaşmaksa kolay olmadı. Ormanlık alana düşen uçağın parçaları dört bir yana savrulmuştu. Bölgedeki sis de arama çalışmalarını güçleştirdi. Genelkurmay Başkanlığı kazayla ilgili soruşturma başlattı. Uçağın düşüş nedeni yapılacak incelemeden sonra belli olacak.